Hay Allah'ım ya. Nasıl bir yere düştük biz?
Ya nasıl oluyormuş Deniz Hanımcığım? Geçmiş silinebiliyor muymuş? Silinemiyormuş değil mi? Öyle Babürler Sermet olarak gibi.
Fıratlar da tekrar Fırat olarak yine sahne alıyormuş ha?
Yok öyle bir şey Deniz ya. Yeter artık. Taktı mı takıyorsun ha.
Üf, tamam be.
Sanki birisi geçmişe vurduğum mührü kırdı. Neden birer birer karşıma çıkmaya başladı bütün hayaletler?
Nasıl durumu?
Ameliyat sürüyor, doktor bitince haber verir.
Bu iş uzayacak belli ya. Şimdi nasıl olacak Necati Hocam? Yarın Beşiktaş'tan adam gelecek seyretmeye. Ha? Nasıl yapacağız?
Recep, hala maç diyorsun oğlum.
Ne yapacağız şimdi? İyileşince tekrar gelir mi yani? 4 senedir sen uğraşıyorsun hocam. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ya. Adamla konuş da gelsin ne olur gözünü seveyim.
Recep, sen manyak mısın? Oğlan ameliyatta canıyla boğuşuyor. Bırak Beşiktaş'tan gelen adam eksik kalsın ya.
Gebersin. Kendini de yaktı bizi de yaktı.
Bir de baba olacak.
Aman Necati hocam aman gözünü seveyim. Ne dediğini bilmiyor üzüntüden.
Üzüntüden bir yerini inmesin de.
İyileşir.
Bir koynunda buradan Mehmet Bey ziyaretimiz eksik. O da tamam oldu.
Gelme dedim sana, bırakıverir beni Sema. Sen ne geliyorsun?
Aa, olur mu hiç babaanne? Annem çok üzülüyor sonra.
Üzülüyorum tabii. Bugün yarın Beşiktaş'a girecekti oğlan. Ne oldu? Paraya para demeyeceklerdi hani.
Girer yine iyileşiverince be kaçmıyor ya. Bir dahaki aya giriveri. Maç hep var yok mu?
İnşallah. Pek bir geliniyorlardı. Oğlan sporcu oldu, serseriliği bıraktı diye gördük. Pek bir örnek delikanlı olmuş. Numunelik. Genel evde basıldı ilk iş. Ne oldu şimdi? Gene açla, gene açla.
Görüyor mu babaanne niye gelmek istiyor senle?
Gel kız buraya, koparacağım o dilini.
Okula geç kalıyorum, selam söyleyin.
Hadi ye şunu.
Bu oğlanı ne zaman çıkartacaklar yoğun bakımdan ya? Böyle bitki gibi kalmasın bu oğlan.
Boru değil be Moskov. O kadar ameliyat geçirdi çocuk. Yatacak tabii.
Bize yaptığına bak ya. Şimdi bu saatlerde sahada olacaktı. Beşiktaş'tan tribüne gelmiş herif oturmuş. Çakacaktı golleri, çakacaktı golleri. Hop öbür gün İstanbul'a yallah. Hay ben böyle kaderin içine.
Gencecik toyu olan ilgilenmezsen böyle olur. Kabahat birazcık da senin yani.
Erdo benim canımı sıkma. İlgilensem ne olacak, ilgilenmesem ne olacak ya? Baba ben ettim mi diyecek, böyle böyle yaptım mı diyecek.
Baba! Doktor çağırdı, babası gelsin dedi. Abimi ayrı odaya çıkaracaklarmış.
Oğlunuz iyi. Dalağına dikiş atıldı, bacağındaki kurşunlar çıkartıldı. Kırıkları da alçıya aldık. Dün gece yoğun bakımda tuttuk, şimdi odaya çıkartacağız. Daha sonra bir film çekeceğiz, durumuna bakacağız. Gidişata göre eğer gerekirse bir ameliyat daha geçirecek dizinden.
Ne demek gerekirse kardeşim ya. Allah Allah, bütün gece buradayız zaten. Ne yapacaksanız yapsaydınız. Futbolcu adam mı sürekli orasına burasına bacağına bıçak batırır? Ne kadar kalacak bu hastanede bu herif ya?
Bilemedik beyefendi, kusura bakmayın atlamışız. Sonradan aklımıza geldi. Keşke dün akşam size sorsaydık ne yapacağımıza. Tövbe tövbe.
Sen...
Ulan Recep, doktora yürünecek zaman mı?
Mehmet Yılmaz'ın hastane masraflarını kim ödeyecek?
Kaçıyor muyuz kardeşim ya? Allah Allah. Çocuk daha odaya çıkmadı ya.
Kim ödeyecekse hasta kabule gelsin, hesabını görsün dün gecenin. Ameliyatlar ödenecek. Yatış ayrı.
Kim ödeyecek?
Kulüptekilerle ben bir konuşurum ama vurulduğu yer malum. Bir de Hikmet Başkan'ın kulağına gidince zaten kıyamet kopacak.
Ben ödeyecek değilim herhalde hocam. Allah Allah. 3 kuruş para veriyorsunuz zaten maaşta çocuğa.
Dur be Recep. Hocam sigortası yok muydu?
Yoktu. Sor bakalım Recep Efendi'ye niye yokmuş sigortası diye.
Ya ne ya Allah Allah. O kesintiyle sevgili Narin Hanım'ızı okuttuk. Ne yani?
İlla ki elime sayın diye tutturdu. İstemez sigorta falan dedi. Paranın yeri var dedi.
Ya 18'inde bilahare zaten sigortası yapılacak dendi bana. Ya of.
Narin, ben kulüptekilerle şu ameliyat parası işini konuşayım. Sen de kendini çok üzme, sağlam dur, oldu mu?
Tamam Necati amca.
Narin! Kız Allah korusun. Ne oldu?
Yok Ümmü abla yok. İyi abim. İyi şimdi odaya çıkardılar. Yani iyi dediğim yatacakmış işte biraz. Sonra da tekrar ameliyata mı alacaklarmış ne?
Erdoğan amcan dün gece telefon etti. Üzüntümden bir dakika uyumadım kızım. Bak üst baş yiyecek mi yiyecek getirdim. Sen bunları alır götürürsün. Ben şimdi annenle yüz yüze gelmeyeyim.
Yok Ümmü abla ne olacak ya? Bilmiyor musun annemi? Kafayı yemiş babamla. Yani zaten çok pişman o söylediği laflara. Sen takma kafana.
Boş ver. Ne oldu? Sen niye çıktın bir başına buraya?
Ya gene kabak benim başıma patladı Ümmü abla ya. Babam Mehmet abim için yatırılacak olan sigorta parasını elime sayın yatırmayın demiş. Şimdi de o parayla Narin'i okuttuk diyor.
Yani onca ameliyat masrafı, hastane parası ne olacak, kim ödeyecek belli değil.
Ay başıma gelen kız bir ameliyat kaç para tutar? Daha bunun yatımı var, ilacı var.
Şimdi gidecek kulüp parayı kesecek. Babam yine benim okula takacak. Ondan sonra sabahtan akşama kadar sırayla sopa hepimize.
Allah büyük kızım, Allah büyük.
Niye benden başka kimse hiçbir şey takmıyor kafasına? Niye dertlenmiyor anlamıyorum ki. Ne istedim ben Ümmü abla? Ne olacak benim bu halim? Ne istedim ya? 1,5 yıl istedim alt tarafı. Yarım yıl geçti kaldı bir yıl. Ne istedim Ümmü abla ben ya?
Ya Galina sen bu çat pat Türkçenle bunların hepsini nasıl anlattın ya? Hadi sen 5 dakika yukarı çık.
Hiçbir yere çıkmıyor. O artık bizim korumamız altında.
Allah aşkına.
Hemen annesini çağırın, teslim edeceksiniz.
Evet Sermet Bey. Bu başka bir şeye benzemez. Tamam mı? Çocuk sabaha kadar ağladı anne anne diye. Çağırın annesini teslim edelim. Biz de gidelim.
Ali getir yavruyu.
Galina, bak Sermet amca sana ne almış.
Galina buraya gel. Galina buraya gel çabuk.
Vallahi istesek de veremeyiz anasını. Affedersiniz ama anasını içeri almışlar.
Hay Allah'ım ya.
O zaman Rusya'da mı ne bir babuşkası varmış. Onu çağırın gelsin alsın bari.
Ne?
Anneannesi Sermet Bey, anneannesi.
Allah Allah. Ben nereden bulayım bunun babuşkasının anuşkasını? Avukat gönderdik. Bir de sahte koca bulduk. 3-4 güne kadar mevzu çözülür. Her şeyimiz bitti. Bir tek bunun babuşkasıyla nanuşkası kaldı. Allah Allah.
Irmak. Hayırdır abi, ne bu hal? Fırat'ı duydum, ayağından vurmuşlar. Bir şey mi oldu başka?
Hepsi kayıp. Hepsi. Ablam, Narin, Fırat yoklar ortada. Bir şey çeviriyor bunlar, ben biliyorum. Benden bir şey saklıyorlar.
Nasıl kayıp canım? Geç otur şöyle geç.
Bilmiyorum vallahi. Ablam arkadaşımın çiftliğindeyiz gibi bir şey söyledi bana. Senin haberin var mı böyle çiftlik miflik? Kimin çiftliği bu?
Memo diye bir arkadaşımın çiftliği var da ararım onu. Ama ben sana söyleyeyim. Deniz gene haytalık serserilik yapıyordur. Boşuna heyecanlanıyor.
Yok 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 yok. Ben biliyorum bunu kimin yaptığını. O Fırat'ı vuran adam yaptı bunu. Biliyorum ben. Polise de gidemiyorum. Fırat çünkü tek laf bile etmedi polise şu Sermet Karayel midir nedir onun hakkında. Amcama da gidemiyorum. Ortalığı daha fazla karıştırır, anlıyor musun? Hani ne yapacağımı bilemiyorum. Ben de sana geldim belki bir şeyler biliyorsundur diye.
Yok ama iyi ettin. Dur bir sakin kafayla bir düşünelim.
Şimdi her şeyi baştan alalım. Sermet Bey, bu çocuğu neden aldınız? Ne gerek vardı?
Parayı geri alacağım herkesi inandırmam gerekiyordu.
Ha, Rus ortak falan yok yani. Ha? Tezgah her şey, o turizm yatırımı falan.
Yo. Rus ortak var. Ama çocuğu yok. Ondan parayı daha değişik şekilde alacağım. Onun dalağını deşeceğim. Parayı geri alacağım herkesi inandırmak için bir tezgah kurduk. Tam çocuğu anasına teslim edecektim. Anasını aldılar. Ben ne yapayım?
Şimdi turizm yatırımı var. Rus ortak var. Siz bankadan gittiniz beraber kredi aldınız. Fakat bu adam üstüne düşen payı ödemedi. Sizi dolandırdı. Siz de o parayı geri alacaksınız ki kredi ödeyesiniz.
Aynen öyle.
Fırat'ı da siz vurdurmadınız, bu Rus vurdu.
Aynen. Bunlar küçük adamlar. Benim çöplüğümde bana artistlik yapıyorlar. Ama sıkıntı yok. Fırat Kazan'la anlaştık. Hacizleri durduracak. Ben de geniş geniş takılıp Orus'tan paramı fitil fitil geri alacağım. Bankaya teslim edeceğim. Polis nezdinde konu kapandı. Sıkıntı yok. Hadi artık yemek yiyelim ha.
Sermet Bey, konu kapandıysa biz artık eve gitsek değil mi? Herkes merak içindedir. Deniz Hanım'ı çok merak ettiler. Yani Fırat Bey'in nişanlısı da merak içinde. Düşünsenize adam vurulmuş, sonra kızın ablası birdenbire ortadan kayboluyor. Yani biz artık söyleyecek yalan da bulamıyoruz.
Bence o kız daha çok yalan duyacak Fırat Kazan'dan.
Ne demek istediniz? Fırat Kazan'ı iyi tanır mısınız? Eskiden yani.
Yo. Yeni tanıştık bu kredi mevzusu için.
Yani daha önceden.
Bu bankayla ilk defa çalışıyorum.
Bakın beyefendi, Narin benim kardeşim. Bizim aramızda gizli saklı yok. Ben sizin Yaslıhan'dan Babür Bey olduğunuzu biliyorum.
Babür mü? Ya kim bu Babür Allah aşkına? Çok mu benziyorum ben? Geçen gün Narin Hanım da Babür dedi bana. Aslına bakacak olursanız ben yaslanlı değilim. Korkuteli'liyim. Hadi ama ben çok acıktım ha. Bunları yemekte konuşsak. Yanlış anlamayın da yeni bir restoran açtık. Aşçı bugün sadece bize çalışacak ha. Siz bana uzun uzun sorarsınız, ben de uzun uzun anlatırım.
Sermet Bey, yok biz şey edelim yani eve gidelim gerçekten artık.
Yok. Yemeğe gidelim biz. Olur, güzel olur.
Galina, yürü kızım yemeğe gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.